Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Bugün müttaki kimseler için konuşacağız. Kur'an'da da geçen müttaki kelimesi takva sahibi kişiler için kullanılmaktadır. Peki nasıl müttaki kişilerden, yani nasıl takva sahibi kişilerden olacağız? Bunu bir misalle anlatacağım inşallah. Hocamın dediği gibi. Bir yol var. Yol dikenli. Ve o dikenli yolda yürümeye çalışan bir Müslüman hassasiyetle dikene basmayayım diye pür dikkat yolda yürüyor. Allahu Teala işte bu müttaki kişileri çok seviyor. O dikenler de haram. Her türlü haram işler. O haram işlere basmamak için pür dikkat yürüyen kişilere müttaki kişiler denilir. Takva sahibi olan kişiler denilir. Gençler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, beni görmediği halde bana inanan, beni seven kişileri görmeyi ve onlara sarılmayı çok isterdim diyor. Görmeden iman ettik elhamdülillah. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti seniyyesine tabi olup hayatımızı Allahu Teala'nın rızasına uygun çerçevede idame ettirirsek Allahu Teala bizleri cennetin baş köşesine Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin komşusu eyler. İşte bu dikenli yolda öyle bir hassasiyetle yürümemiz lazım ki, bir de özellikle ahir zamandayız. Dikenler çoğaldı. İşte bu dikenlerin çoğalmasına rağmen pür dikkat yürüyen kimse müttaki kimsedir. Ve bunlar Allah'ın izniyle cennetin baş köşesine konup Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin komşusu olma şerefine nail olacak kimselerdir. Allahu Teala'nın nur cemalini görme şerefine nail olacak kimselerdir. Allah'ım bu dikenli yoldan pür dikkat geçerek şehadet şerbetini içmeyi nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Beni dinlediğiniz için sağ olun, var olun. Allah razı olsun.